Quick, ekonomik, pratik, anında sigorta. Quick.
Ben çocukluktan beri bisiklete binmeyi çok seviyorum. Abim bir kaza geçirmişti bisikletle. Bacağının üzerinden kamyonet geçmişti. O günden beri bize bisikleti yasakladı ailem. Belki bu bastırılmış duygu bende daha büyüğüne sebep oldu. Ama daha çok ihtiyaçtan kaynaklandı. Yani İstanbul trafiğinde artık tahammülüm kalmamıştı. Psikolojim bozulmaya başlamıştı. İşe gidip gelirken cuma trafiği, iş çıkışı trafiği, sabah trafiği. Yani artık bıkkınlık gelmişti. Çözüm aramaya başlamıştım. Daha sonra birden motosiklet de olabilir mi diye fikir oluştu aklımda. Peşine düştüm, çok fazla araştırdım. İnternette yatıp kalkıp sürekli motosiklet modelleri, videoları, YouTube'da motosiklet videoları izliyordum. Böyle başladı.
Quick, ekonomik, pratik, anında sigorta. Quick.